İnanılmaz bir soğuk var şu an Gümbet Yaylası'nda. Ani bir karar aldık. Uzun süren yağışlar nedeniyle geri dönmeye karar verdik. Burada kalmayacağız. Arabanın camları buğulanmış. Bir tane burada. Çok soğuk ya. Kaç derece? 8,5 muydu? 7,5 muydu?
Of of, ayrıldım sevduğumden yanık türkü söylerim. Ayrıldım sevduğumden yanık türkü söylerim. Olsa eski günlerimde daha güzel söylerim, daha gül. Taş altında karınca, karınca kararınca, göresledim yarımı mintanına varınca. Bu kuzeyin kızları türkü söyler sayıklar. Ne böyle sevda gördüm da ne böyle ayrılıklar, ne böyle ayrı. Taş altında karınca, karınca kararınca, göresledim yarımı mintanına varınca. Bu kuzeyin kızları türkü söyler sayıklar. Ne böyle sevda gördüm da ne böyle ayrılıklar, ne böyle ayrı. Of of, gördüm yari ağlarken artık ben daha gülmem. Gördüm yari ağlarken artık ben daha gülmem. Bu kadar seveyken da nasıl ayrıldık bilmem, nasıl ayrı. Taş altında karınca, karınca kararınca, göresledim yarımı mintanına varınca. Bu Kuzeyin kızları türkü söyler sayıklar. Ne böyle sevda gördüm da ne böyle ayrılıklar, ne böyle ayrı. Taş altında karınca, karınca kararınca, göresledim yarımı mintanına varınca. Bu kuzeyin kızları türkü söyler sayıklar. Ne böyle sevda gördüm da ne böyle ayrılıklar, ne böyle ayrı.
Of of, ah gurbet zalim gurbet, zulüm kaybana zulüm. Ah gurbet zalim gurbet, zulüm kaybana zulüm. Kar yağdı dağlarıma, sılada kaldı gülüm, sılada kaldı. Taş altında karınca, karınca kararınca, göresledim yarımı, ninta ninna varınca. Bu kuzeyin kızları türkü söyler sayıklar. Ne böyle sevda gördüm da ne böyle ayrılıklar, ne böyle ayrı. Taş altında karınca, karınca kararınca, göresledim yarımı, ninta ninna varınca. Bu kuzeyin kızları türkü söyler sayıklar. Ne böyle sevda gördüm da ne böyle ayrılıklar, ne böyle ayrı.
Bir daha göstersene. Islaklığa bak.
Burada yedekler var oğlum.
Şuradan bir araba mı geçiyor?